Açtın mı?
Hı hı. Diğer kargomuzu açıyoruz. Solar aydınlatma kamp için.
Hı.
Paketlemesi bayağı sağlam.
Hmm. Ürünleri aldığımız kişiler sağlam. İyi paketlemişler. Madem
Limonum göremedim mi annem?
sağlam.
Görmeye çalışıyor oradan.
Paketleme güzel.
Evet. Ve burada diğer meraklarımız.
Biraz ufak bir şey mi? Yani bu.
Ürünleri Trendyol'dan aldık.
Şöyle ampul. Şey. Zaten poşetten çıkaracağım şimdi.
Solar enerji paneli, radyolu ışıldaklı paneli,
Çok tane ampul. Hı. Şu birinci şey arkadaşlar. Şöyle. Anlatma, burada bir lambası var. Yani radyosu şöyle, anteni falan.
radyo.
Yani şöyle bir şey. Şunlar şeyleri, kabloları. Ha, telefon şarjı için falan şöyle. Birkaç tane şunlar var.
Hmm. Çoklu.
Değişik. iPhone, iPhone için var.
Çok.
Type-C var. Eski modeller var. Böyle ki geç kendi şarj kablomuzla da taktım olur yani.
Aynen.
Şunlar da lambalar.
Şunlar da lambalar asma şeyi. Şöyle asıyorum. Güzelmiş.
Evet.
Açma kapatma düğmesi. Yani şu bir tanesi iş görür yani.
Hmm, elektriği var sanırım.
Var mı şöyle?
Ha, var.
Hangisi lan?
Lamba gösteriyor bak.
Şu mu?
Aha.
Oğlum bayağı aydınlatıyor lan.
Aynen baya baya.
Şu
Lambanın kumandası nerede? Lambayı kapatsana bir.
bayağı aydınlatıyor.
Oo, bayağı aydınlatıyor. Evet.
Böyle üç tane lamba var.
<laughs>
Hı. Şöyle.
Radyo düğmesi mi şu üstteki?
Evet.
Aynen. Data U S B radyo diyor. Ha, şu, şu ışıldağı yanıyor.
Bak şöyle ışıldı. Böyle lamba.
O ışıldağı da bayağı güçlü yalnız. Bayağı bayağı güçlü.
Şöyle.
Hmm, evet, çok güçlü.
Bayağı alengirli bir şey yani.
Bunu ne kadar aldıydım? Ben bunu bin yüz elliye aldım.
Dur, telefon şarjını da deneyek.
Trendyol'dan.
Kendi kablomuzda. Nerede lan benim telefon?
<laughs>
Hı.
Lambayı çıkar istersen.
Hı, şöyle kendi kablomu da attım.
Hmm, şarj ediyor.
Telefonu da şarj ediyor. Yani bayağı iş görür kampta.
Aynen.
Yani.
Şarjı dolu olarak geldi.
Şurada şey şarj.
Solar enerji paneli.
Şöyle ayaklı ayaklı.
Hmm. Aynen. Güneş enerjisiyle şarj edecek.
Yani ürünler bunlar.
Yani şu an için güzel. Beğendik. Kamptaki performansını göreceğiz.
Yani bayağı bir işimizi görecek şeyler.
Evet.
Tamam, bu kadar yeter. Şunu sıfır yapayım, bitiyor.